Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalemliğimi hazırlıyorum. Çek hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım o zaman arkadaşlar. Şöyle kalemlerimi ilk önce bir çıkartalım. Şey dermeleri böyle. Ee, şöyle çıkartıyorum şimdi her şeyimi. Bunu okula götürmeyeceğim arkadaşlar. Cetvelimi. Şöyle çıkartıyorum onları. Paralarımı da çıkartıyorum arkadaşlar. Paralarımla birkaç şey alıyorum. Şimdi arkadaşlar kalemliğim böyle kızlar için çok sade bir kalemlik gördüğünüz için gibi. Böyle iki gözlü, iki gözlü. Şuralar su geçirmez arkadaşlar. Su geçirmez yani. Benimki böyle hiçbir şekilde su geçirmiyor. İki gözlü bir ke. Yani çok sade bir tane. Böyle şık bir kalemlik yani. Eskiden arkadaşlar bunu hiç sevmezdim. Şimdi çok sevmeye başladım. Gerçekten arkadaşlar. O zaman başlayalım bakalım kalemliğimizin içine ne koyacağız. Bakalım. İlk önce arkadaşlar şöyle işaret kalemlerini yapalım. İşaret kalemi arkadaşlar bunlar var. Böyle iki tane turuncum var arkadaşlar. Böyle bir tane açıktan bir tane koyudan. Bu açık bu koyu. Bunlar şey. Böyle kalemlerim var dört tane arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel yazıyorlar arkadaşlar. Sizlere göstereyim o zaman. Şöyle şurada gösterelim bakalım. Mavimizi gösteriyorum arkadaşlar. Bu açık mavi. Kapağı koyu mavi. Bakın şöyle boyuyor. Açık mavimiz. Şimdi o zaman turuncuya deneyelim. Turuncumuz Turuncumuz da arkadaşlar şöyle boyuyor. Böyle boyuyor. Ee, koyu şeyimiz nasıl boyuyor diye bakıyoruz. Koyu şeyimiz de böyle boyuyor arkadaşlar. Bundan bir farkı yok yani gibi. Biraz daha açık tek bu. Kalemim düştü. Arkadaşlar şimdi turuncumuzu deniyoruz. Bu daha açık bir turuncu arkadaşlar. Turuncumuz da böyleydi arkadaşlar. Renklerimiz böyle boyuyordu arkadaşlar. Kapağını iyicene kapayalım. Kurumasın diye.
Böyle kapattım arkadaşlar. Kapattıktan sonra arkadaşlar böyle ön taraf çok mu dolusun diyorum. Bunları ön ikinci önün öne koydum arkadaşlar. Öne koydum. Ön tarafa bir tane böyle bir tane şık bir silgi var. Kızlar için sade. Bunun şeyi gibi duruyor sizlere kabı. Normalde silgi beyaz, bu kap var. Kabı arkadaşlar. Kabı. Bunu da koyduk. Hmm, bu. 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 Kurşun kalemlerden dört tane götürüyorum arkadaşlar. Çünkü ben kurşun kalem kullanıyorum arkadaşlar. Kurşun kalemle çok güzel yazıyorum. Hatta burada bir tane şey yazmıştım. Orada da yazımı gösterebilirim. Yani şimdi kırmızı kırmızı kalem böyle.